Demir o ne?
Basket.
Nasıl atılıyor basket? Göster bakalım bize.
Bilmiyorum.
Hayır, <laughs> bak böyle dik tut. Hayır öyle değil. Bak böyle tutuyorsun ya. Buraya dur, şuraya getiriyorsun. Bak şuraya tam turuncu yere bir bastır. Bak gördün mü? Böyle atılıyor. Sen de yap bakalım. Ay attı bak, ışıkları yandı. Bir daha at bakalım. Evet.
Atamadım ben.
Evet arkadaşlar, biz şimdi marketteyiz. Burada futbol da varmış, gördün mü?
Şu ne acaba Ne?
Aa, futbol da gelmiş buraya. O piyano.
Piyonlardan.
Aha, onu çıkarmıyorsun. Hayır, onu çıkartırsan bozulur. Onu oraya koy anneciğim.
Nerede? Ne?
Hadi kalk, ayağa kalk, oturma.
Hayır.
Oturma, elini yere değdirme. Hadi kalk. Bakalım neler varmış, gel. Ne almak istiyorsun söyle bana şimdi. Ayağa kalk ama. Ayakta söyle.
Fena.
Ne onlar? Onun üstü yok ki.
Şöyle.
Fener mi? Aa, fener. <laughs> Bakayım.
Bakıyorsun içine.
Bakayım.
Bakıyorsun.
Göster bakalım. Ay, ışık yanıyor gerçekten de.
Fenayım.
<laughs> Başka neler var acaba?
Ben
Başka neler varmış?
bunun içinden.
Kospi'nin yeni oyuncakları çıkmış arkadaşlar.
Tamam, şöyle fenacık.
Öyle mi bakacaksın karanlıkta?
Ben karanlıkta bunu yapayım.
Bak ya, karanlıkta öyle bakacakmış. Tamam, hadi onu bırakalım, başka bir şeyler bakalım mı aşkım?
Hayır, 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 hayır.
Ay, ona gerek yok. Ama bak ona gerek yok aşkım. Bak bence başka bir şeyler vardır burada. Neler varmış?
Aa!
Aa, Demir. Ama Demir yere oturuyorsun, elini yere değdirme. Ay Demir baksana, bu neymiş böyle?
Bakın.
Bir de bu varmış. Demir.
Ne yapıyorum?
<laughs> Bu da varmış. Sonra bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Ha, bu böyle sallamalıymış. Bu neymiş?
Bu ne? Ne?
O ne? Göster bakalım.
Aa, ışık.
Trafik ışığı mı?
Evet.
Bakayım nasılmış. Hayır, çıkarmıyorsun onu, çıkarmıyorsun. Bakayım trafik ışığına. Aa, trafik ışığı arkadaşlar. Bas bakalım nasıl yanıyor. Aa, kırmızı yandı. Demir, peki bir şey soracağım. Kırmızı yanınca ne yapıyoruz?
Dur.
Sarı yanınca?
Azmaz.
Yeşil?
Geç.
Bravo sana, aferin sana.
Buna bak, burasını gözüne bakar mısın?
Demir çok doğru söyledi. İstersen trafik ışıklı olanı alabiliriz.
Hayır, bu nasıl?
Onu mu? El fenerini mi? Ha, güzel değil ki.
Evet, evet. Burası, burası. <laughs>
Ama güzel değil ki o.
Tamam.
Aman onu ne yapacaksın be Demir?
Tamam, burası.
Hangisini alacaksın? Söyle bakalım.
Bunu.
Hangisini?
Bunu.
Trafik ışıklıyı mı?
Kalemleri çizgin aldım.
Karar veremedim mi? Hadi kararını ver o zaman. Bunları da yerine koyalım. Hadi kararını ver, bekliyoruz. Hangisi?
Bunu.
Hangisi? Göster. Trafik ışığı mı?
Evet.
Trafik ışığını alıyoruz. Öyle mi? Son kararın mı?
Evet.
Son kararın. Bakayım çalışıyor mu? Göster bakalım. Evet. Bak kırmızı yandı, sarı, yeşil. Alıyor muyuz?
Evet.
Tamam, o zaman trafik ışıklı cosplay oyuncağımızı aldık.
Evet. Evet. Evet.
Hadi bakalım. Artık onda trafik ışıklarını öğreniriz.
Evet. Ben yapmayacağım.
Efendim?
Yapmayacağım.
Tamam, hadi bakalım.